Merhaba ARTtv, Bodrum sergime hoş geldiniz. Bodrum sergim Anna Laudel Bodrum'da gerçekleşiyor ve bu mekan Zai'nin içinde. Yazlık sergiler gibi gözüküyor ama kışın da devam edecek bu program. Bu sergim, Bodrum sergim, bana hep şey diyorlar, Ardan yeni teknik ne kullandın veya yeni ne yaptın sorusuyla karşı karşıya kaldım bu sergide. Çünkü eminim izleyenler farkına varıyorlar ki bu sergide Dolunay Alfabesi serisi var. Bu solumda gördüğümüz işler. Dolunay Alfabesi fikri şöyle çıktı. Eserleri şöyle çıktı aslında. Belli bir zaman vardı ve uzun zamandan beri bu yansımaları takip ediyordum. Ben sanatçı zaten öyle bir şey, sanatçılık öyle bir şey zaten. Işıkların yansıması ve o yansıdıkları anda ki teklikleri ve biriciklikleri aslında söz konusu olan bir yansımanın bir diğer yansımayla ayrışması ve onu tekrar etmemesi. Ve ben bu resimleri çektikten sonra yakından baktığımda sanki bir alfabe varmış gibi geldi. Üzerinde sayılar var, böyle A'lar, E'ler, O'lar var ama çok başka bir tipolojide yazılmış gibi ve hemen şey dedim, bu bir dolunay alfabesi. Belki de doğa bizimle konuşmak istiyor, bir şey anlatmak istiyor ve onu böyle kelimelerle kodluyor gibi. Esere zaten baktığınızda vay, hani içinde görüyorsunuz o şeyleri, rakamları ve yazıları. Bu eser aslında bir bütün ama bu bütünlüğü her zaman kullandığım bir teknik olan neonla bütünleştirdim. Neonla bu dalgaların yansımasını yaptık. Bu çok uzun bir süreçti bunu bitirmek ve tamamlamak. Çünkü camı ince ince burkarak ve o yansımanın kopyasını çıkarmaya çalıştık. Aslında bir şekilde bir alfabe yarattık ve orada kullandığımız materyal deniz değildi, bu sefer aynaydı. Ayna olmasının sebebi de yansımalardı. Yani yine bir neon eser, ışık ve yansımasının bir araya geldiği yer ayna oldu. Bodrum sergimin genel aslında bakışı, hani bu işte sınırlanmazsa palmiyeler, begonviller, kaktüs, yani aslında renk. Ben çünkü renkleri bilen, çok seven ve ne diyeyim anlayan bir sanatçıyım. Renk bambaşka bir şey benim için.
Bodrum'u şöyle özetledim ben. Bu begonvil pembesi, begonvil moru, işte palmiyelerin yeşilliği veya kaktüslerin o organik formları. Aslında her şey bir şey anlatıyor bize. Denizin maviliği, gökyüzünün maviliği. Bodrum çok güzel. Yarımada çok çok yani yaşanası ve hani insanlar şey diyor işte çok kalabalık oluyor, işte belki su yetmiyor, elektrik altyapısı yok falan filan ama bir şekilde de çok da cazip bir mekan. Bütün en iyi restoranların, konserlerin, sergilerin yapıldığı bir çekim merkezi haline döndü. O da şu açıdan güzel görüyorum. Bu çılgınlığı serginin ismine yansıttım. Bodrumania, yani Bodrum manyaklığı gibi. Yani ne çile çekersen çek, aynı İstanbul gibi Bodrum'dan kopamıyorsun. Hep hep burada olmak istiyorsun ve ne oluyorsa burada oluyor gibi bir şey. Bu sene Bodrum yaşadığı sanat zirvesiyle bayağı bir öne çıktığını düşünüyorum. Yani o kadar güzel bir duygu ki bir sanatçı olarak birden fazla yerde sergilerin olması, gittiğim her yerde sanat eseri görmem ve günlük programımı veya haftalık programımı açılışlarla doldurmam bir sanatçı olarak benim için çok özel. Anna Laudel bütün yaz ve kış galeriyi açık tutacak. Yani kışın galeri kapanmıyor. Şöyle bir şey, mesela tatilden dönenlerle gerçekten Bodrum'da yaşayan insanlar Eylül ayında da sergiyi gezebilirler. Ve bence ZAİ ve Anna Laudel ortaklığı çok güzel bir mekanda buluştu, kavuştu ve biz sanatçılar olarak eserlerimizi paylaşabileceğimiz mükemmel bir yere geldik.